Ne yapıyorsun lan sen burada?
Şadan abi, senin ne işin var burada ya?
Oğlum asıl senin ne işin var burada? Biz buraya düğüne geldik.
Ben de öyle abi. Ben de arkadaşımın düğününe geldim de işte öyle şeker topluyordum.
Vallahi sen hiç adam olmayacaksın oğlum ya. Yazık ya. Vallahi seni alacak kadına üzülüyorum şimdi. Zavallı.
Vallahi ben de sana üzülüyorum abi.
Ne dedin?
Yok abi bir şey demedim, öyle iç geçirdim ya.
Bak sen büyüdüğün zaman adam ol. Bu abi gibi olma, tamam mı oğlum? <laughs> Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun ya? Sağa sola kaş göz ediyorsun. Biri yanlış anlayacak şimdi.
Aa, öyle mi yapıyorum? Vallahi hiç farkında değilim abi. Tik herhalde. Ben böyle günlerde çok duygusal oluyorum da. <laughs>
Oğlum sen şurada 2 dakika dur. Ben gideyim şu anneannene bir bakıp geleyim, tamam mı çocuğum? Ay, çok affedersin çocuğum ya. Birdenbire dönünce öyle çok özür dilerim ya. Tekrar özür dilerim. Ay Allah'ım. Gel oğlum. Gördün mü? Abla ne güzel gelin olmuş değil mi? Büyüyünce sana da öyle bir gelin alalım. Allah sahibine bağışlasın.
Amin.
Damat, benimle gelir misin lütfen? Aa, Safa.
Merhaba Sakız Hanım.
Ah, sevgili damatçığım, sana gerek kalmadı. Senden daha gencini buldum. Sen şimdi oğlum Mert'e bak, ben Safa'yı alıp gidiyorum.
Nereye ya?
Gel canım.
Ya oğlum gitti 40 yılda bir işe yara hadi.
Ama Şadan abi.
Ya düşmüyor.
Allah'ım yarabbim ya.
Ne yapacağız şimdi? Gidip ben alayım bari.
Kız sen delirdin mi be? Ya birisi seni görürse? En iyisi benim gidip alıp gelmem.
Ay dur Pembe, bir daha deneyeyim.
Kızlar, işte bu da benim sevgilim Safa.
Merhabalar efendim, iyi günler efendim.
Aa, Safa sevgilim nereye gidiyorsun? Hep demez miydin arkadaşlarına tanışmak istiyorum diye? İşte sana fırsat tanıştın.
Evet tanıştım, çok memnun oldum, iyi günler.
Safacığım. Kızlar siz yanınızdakileri tanıştırmayacak mısınız?
Bu benim torunum Ufuk.
Bu da benim yeğenim Ali.
Memnun oldum. Bu da benim sevgilim Safa.
Alo.
Ya Safa, nikaha çok az kaldı. Çabuk kurtul oradan.
Hayatım anneannen yakaladı, bırakmıyor.
Gel Safacığım.
Ya kurtulamıyorum Neva.
Safacığım sana gel diyorum.
Geldim Sakız Hanım.
Ne yani Füsun? Şimdi Neva'nın haberi yok mu kendine görücü geleceğinden?
Yok hayatım.
Aa.
Allah Allah, olur mu öyle şey ya? Öyle önemli bir meselede.
Öyle deme Peyami. Şimdi ben söylesem Neva'ya en başta şöyle elinin tersiyle iter. E ben kızımı tanıyorum.
Ya aman daha iyi, daha iyi. Hiç değilse birbirlerini görmüş tanımış olurlar canım.
Ya temsil misal beni istemeye gelecek olsalar ben bilmek isterim. Her genç kız da hazırlık yapmak ister değil mi?
Acele edin arkadaşlar, sırada bekleyenler var.
Sağ olun, şimdi gelin.
Geri geri trafik falan çok
Hemen kıyalım şu nikahı. Merhaba. Ay pardon aşkım, pardon.
Ay canım kutlarım. Allah bir yastıkta kocatsın. Ay ay ay.
Sağ ol aşkım.
Ay bir şey yapmadım ki.
Şeker, şeker, şeker.
Ay canım. Ay teşekkür ederiz. Ay canım benim. Burada Sema ile Fikret yazıyor.
Canım o kadar kusur kadı kızında da olur.
İşte geldik. Şimdi herkes evdedir.
Ya.
Ya insan yanaşamıyor bile ya.
Rüzgar ne yapıyorsun?
Ya ben hani dedim ki eve çıkmadan özlemiştim de.
Ay Rüzgar niyetliyim. Ay.
Ben de niyetliydim ama. Neyse artık.
Safa. Yani annemlerden gizli evlenmekle hata mı ettik sence?
Aşkım biliyorsun öğrenseler de hayatta izin vermezlerdi.
Ya biliyorum. Biliyorum ama ya ben evliliğimi hiç böyle hayal etmemiştim. Ya Safa seni çok seviyorum ama ya herkes ailesini yanında görmek ister. Böyle düğünlü dernekle evlenmek ister değil mi?
Sarı kanaryam benim. Bak sana söz, ileride davullu dernekle düğünü yapmayan en adi şerefsiz olsun. En adi şerefsiz. Tamam?
Tamam.
Bu aile var ya bu aile. Böyle 5 yıldızlı otellerde havuz başlarında düğün yapar. Kesin. Kızım bari benim göremediklerimi görsün, yaşayamadıklarımı yaşasın.
Evet, şahitler hazır mı?
Hazırız hazırız.
Devam. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Geldiler mi abla?
Gelmediler, iftardan sonra geleceklermiş.
Öyle mi? Ben hayatım.
Herkes burada ama geçin hadi.
Geldim.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Ha, siz geçin. Anneciğim, Rüzgar nerede?
Canım. Ha, Rüzgar misketle boya almaya gitmişlerdi ama sonra ne oldu bilmiyorum.
Ne boyası?
Sana saç boyası evladım.
Bana saç boyası mı?
Hı.
Anneciğim ben saçlarımı evde mi boyuyorum Allah aşkına?
Öyleyse kime gittiler bunlar?
Ne için?
Neyin ne için? Ben çorbayı karıştırırken de yani karıştırdım herhalde, karıştırdım.
Yazık ya. Kuru kuruya evlendiler ya. Şuna bak, hiçbir şey yapamadık.
Ha, hadi gelin ben size bir düğün yemeği ısmarlayayım.
Ay, canım kardeşim benim.
Aslan baldızım benim.
Aslında düğün yemeğini erkek tarafı yapar ya, neyse.
Ben yaparım o zaman.
Aman Pembe, sana mı diyorum ben?
Aman tamam, iyi anladık baldız, tamam. Bir günde ben yemek veririm size, olur biter.
Neyle vereceksin? Paran mı var?
Canım borcum olsun ya. Bugün sen, yarın ben. Sonraki gün yine sen, sonra ben. Hadi bakalım ye be.
Hadi gidelim hadi.
Aa, siz burada mıydınız?
Ya biz salata yapıyorduk da.
Salata, siz. Aa, gözlerim yaşardı. Benim oğlum mutfakta salata yapıyor.
Çocuklar, çocuklar bir şey söyleyeceğim. Siz boya almaya gitmemiş miydiniz?
Gittik. Gittik anneanne.
Oh be, iyi iyi. Ben iyiyim canım, iyiyim ben biliyorum. Bende hiçbir şey yok. <laughs> Canlarım.
Hadi bakalım. Bize.
Evliliğimize.
Pembeciğim kusura bakma ne olur.
Yok canım, olur mu öyle şey? Size afiyet olsun. Hem ben de böylece sevaba girmiş oluyorum.
Yok arkadaş, açmıyor ya.
Şadan, Rüya'yı bir daha arasan diyorum hayatım.
Aradım Füsun, ikisini de aradım, açmıyorlar işte.
Allah Allah, Allah Allah.
İşte haberleri olsaydı.
Tabii bilmiyorlar ki.
Hani başlarına bir şey gelmiş olmasın?
Aman Allah korusun.
Ay, abi, kimi arasak ki?
Canım şimdi gelirler, merak etmeyin.
Rikkat. Sen saçını evde boyamadığına emin misin kızım?
Anneciğim söyledim ya, eminim, hayır.
Hah, söylemiş.
Ay parmağım.
Dur, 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 dur. Dur, tamam. Tamam.